Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Güneşli İstanbul'dan sesleniyoruz ve Çetin Ozalit firmasının konuğu olduk. Firma sahibimiz Sayın Mehmet Çetin ile birlikteyiz. Bakalım bize bu muhteşem mekan hakkında neler aktaracak. Merhabalar Mehmet Bey. Mehmet Bey, burada bulunmaktan gerçekten çok çok mutluyuz. Çünkü bizim için çok çok önemli işlere imza atmış durumdasınız. Dijital baskıdan matbaaya, tabeladan araç giydirmeye, cephe giydirmeden ozalit plöttere kadar vallahi dilim bile dönmüyor. O kadar çok projelerde varsınız ki çok uzun yıllara dayanan keyifli bir geçmişin Çetin Ozalit'te buluşmasını galiba tanık oluyoruz şu anda ve biz de hemen soruyoruz tabii ki. Diyoruz ki Çetin Ozalit nasıl doğdu?
Çetin Ozalit 2005'te Güneşli'de doğdu. İlk yerimiz burası. Ama üst tarafta başladık biz. Burayla değil, sonra sonra.
Farklı bir mekanda gitgide büyüyerek, ilerleyerek bu muhteşem büyüklükteki mekana geçtik galiba. Oldukça geniş bir sevgili arkadaşlarımız var, uzman kadromuz var burada. Kaç kişiyle hizmet veriyoruz?
Şimdilik 60 kişiyle hizmet veriyoruz ama kadromuzu biraz daha genişleteceğiz. Çünkü işlerimizin yoğunluğundan dolayı biraz daha arkadaş takviye alacağız.
Değil mi? Burada tamamıyla uzman bir kadro var. Şunu da vurgulamakta yarar görüyorum sevgili gençlerimize ve velilerine duyurulur diyorum. Burada gerçekten sevgili meslek okullarından gelen bir uzman kadro mevcut. Bu anlamda meslek okullarının önemi de bir kat daha ortaya çıkıyor. Oradan gelen pırıl pırıl arkadaşlarımız gerek burada stajyer anlamında gerekse mezun olduktan sonraki çalışma ortamlarının keyfi anlamında çok çok ileri seviyelere gelerek bu işleri üstleniyorlar. İnşallah biz de onların yollarının açık olmasını diliyoruz ilerleyen yıllar boyunca. Burada Çetin Ozalit deyince aklımıza o kadar çok hizmet geliyor ki biraz paylaşalım mı? Çetin Ozalit bizlere hangi hizmeti vermekte?
Aslında Çetin Ozalit ismimiz Çetin Ozalit, ilk başta Çetin Ozalit'le başladığımız için Çetin Ozalit kaldı. Ozalit'le başladık biz.
Ozalit nedir diyelim o zaman.
Ozalit bu plan kopyaların çoğaltılması. Ozalit'le başladık ama çok genişlettirdik yani bayağı geliştirdik biz. İşte dijital olsun, matbaa olsun, tabela bölümü olsun, bundan bayağı bir genişlettirdik.
Burada en çok dikkatimizi çeken de en ileri, en son teknolojinin burada Çetin Ozalit'te buluşması var. Bunun için gerek yurt dışı fuarlarına katılıyorsunuz kendinizi geliştirmek adına, gerekse internetten yararlanarak ve gerekirse ülkelere bizzat giderek en ileri teknolojiyi burada Çetin Ozalit'te bizlere sunuyorsunuz ve bu anlamda da tabii ki sizlerden aldığımız hizmette aynı derecede kaliteli olarak bizlere kavuşuyor. Hemen bir iki konuya değinmek istiyorum. Dijital baskımız var, matbaa baskımız var, tabelamız var, Araç giydirmemiz var, cephe giydirmemiz var, copy center'ımız var ve birçok konuda yani geniş bir yelpazeye sahip olan üst katımızdaki kırtasiyemiz var. Çünkü burada diyorsunuz ki gelen sevgili konuklar, müşteriler kapıdan içeri girdikleri andan itibaren tüm ihtiyaçlarını tek bir ortamda karşılasın ve hiç yorulmasın diyoruz. Ama tabii ki ben buradan bir iki şeyi açmak istiyorum. Özellikle araç giydirme ve cephe giydirme son zamanlarda Türkiye için gerçekten çok önemli bir trend olmuş durumda. Hemen <clears throat> paylaşalım mı biraz?
Cephe giydirme ile ilgili zaten yaptığımız çok yerler var.
Referanslar büyük biliyorum.
Referanslar bayağı büyük, iyi, kaliteli de iş yapıyoruz çok şükür. Yaptığımız yer çok. Onunla ilgili bayağı da tecrübeliyiz. Tecrübeli de bir ekibimiz var. Aynı şekilde araç giydirmede de öyle. Yani kendi bünyemizde arkadaşlarımız. Kendi bünyemizde yapıyoruz.
Bunların...
Yani şehir dışına da gidip giydirdiğimiz oluyor.
Aynen tam onu soracaktım. Hani bir tek İstanbullular mı faydalanıyor diyecektim.
Şehir dışına gidip cephede giydirdiğimiz. Yok, yok. Ben şöyle söyleyeyim. Hani şimdi kurumsal büyük firmalarımız var çalıştığımız. O firmaların işte İstanbul'da da, Ankara'da da, İzmir'de de, Diyarbakır'da da, Batman'da da şubeleri var, yerleri var.
Şubeleri.
Onlarla ilgili de o konuda her türlü hizmeti veriyoruz.
Çalışmaları.
Yani Batman'a da gidip cephe giydirdiğimiz oluyor. Bodrum'a da gidip araç giydirdiğimiz oluyor yani.
Yani o zaman şöyle diyelim mi Mehmet Bey, bir alo kadar yakınız.
Evet, evet.
Biz,
Şimdi bu konularla ilgili şöyle söyleyeyim. İlk biz Ozalit olarak başladık ama gelen firmalarda hani gelen firmalarla ilgili sürekli böyle kafa yorduk. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, daha hizmet nasıl verebiliriz? Onunla ilgili de dedik ki en iyisi biz biraz hani çeşidi arttıralım. Gelen bütün firmaların ihtiyacını karşılayalım. Bununla ilgili de toptan kırtasiye satış yerimiz var. Matbaamız var. Dijital baskı bölümümüz var. Copy center'ımız var. Ondan sonra tabela bölümümüz var. Bunlarla ilgili bir firmanın bütün ihtiyacını şu anda karşılayabiliyoruz.
değil mi? Çok süper. Yani sevgili konuklar,
Hem makine olarak hem de ekip olarak çok şükür bayağı tecrübemiz var yani.
biz de size çok çok teşekkür ediyoruz. 2005 yılından hatta daha evvelini sayarsak daha da uzun yıllardan beri bu konuyla ilgili bizlerlesiniz. İnşallah nice uzun yıllar boyu aynı kaliteyle, aynı heyecanla, aynı güler yüzle bizlerle birlikte olursunuz diyerek soruyoruz.
İnşallah.
Hedefler arasında neler var?
Hedeflerle ilgili hedeflerimiz var tabii. Yani hedeflerimizi sürekli yüksek tutuyoruz. Daha iyi hizmet verebilmek için. Şimdi Hani bizim burası yaklaşık 2000 metrekare yer bize yetmiyor. Bununla ilgili büyük bir binaya geçeceğiz. Büyük bir yer yapacağız daha doğrusu. Orayla ilgili bir projemiz var. Ondan sonra da kısmet olursa Türkiye çapında şubeleşmeyi düşünüyoruz.
Değil mi? Şu an Esenyurt'ta da çünkü bir şubemiz var.
Esenyurt var, Kurtköy var, Arnavutköy var. Şu anda ilgilendiğimiz bir yer daha var. Orayla ilgili de tam neticelenirse onunla ilgili de inşallah bir dahaki programda anlatırız size onu.
Hedefler büyük diyoruz. Bir ikinci nesil gelmiş sevgili kızımız da daha şimdiden aday. Babası öyle <laughs> söylüyor değil mi? Yani burada gerçekten inşallah biz de diliyoruz ki ikinci... <laughs>
Yeni nesilden çok umutluyuz. İnşallah onlar daha iyisini yapacaklar. Ülke için, vatan için, memleket için inşallah daha iyi şeyler yaparlar. Bekliyoruz. Dört gözle bekliyoruz.
Yeni nesil deyince çok hemen bir küçük...
Aslında biz de çok hani eski bir nesil değiliz ama hani
Aynen. Ama gene de çocuklarımız geleceğimiz, sizin de söylediğiniz gibi inşallah bu güzel mekanda Çetin Ozalit adı altında artık bir marka olmuş durumda.
evet, çocuklarımız geleceğimiz, evet.
İkinci, üçüncü, dördüncü nesiller boyu da daim olsun diyoruz. Mehmet Bey, burada çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Maalesef ki her sektörde olduğu gibi bu sizin sektörde de bir merdiven altı var bu olayın. Gerek sizlerin bu olayla yaşadığı sıkıntılar adına, gerekse biz müşterilerin mağdur olmaması adına bu konuyu biraz paylaşalım mı?
Olur. Bununla ilgili çok ciddi sıkıntılar biz de yaşıyoruz.
Hı hı.
Maalesef müşteriler tedarikçilerini gidip ziyaret etmiyorlar. Sadece telefonla fiyat alıp fiyat veriyorlar.
Hı hı.
Onunla ilgili müşterilerimizden şunu isterim. Çalıştıkları firmaları muhakkak denetlesinler.
Hı hı.
Çalışan eleman sigortalı mı, sigortasız mı? Çünkü cephe giydirmeye eleman gönderiyorsunuz. Sigortası yok. Cephe ile ilgili sıkıntı olduğu zaman yani iki tarafta çok ciddi sıkıntı yaşayabilir. Hani kontrol etsinler, fiyatta değil de bir firmayı hizmetiyle tartıp gitseler, evet.
Kalitesiyle, referanslarıyla, geçmişiyle.
Tabii referansıyla, geçmişiyle, kalitesiyle tartsalar daha iyi olur diye düşünüyorum. Bunu da şiddetle tavsiye ediyorum.
Yani özellikle ilk işi sizlerle gerçekleştirirken gidip mekanı görmeli, hatta direkt sahibiyle bir merhaba demeli ve sonrasında yapılmalı ve sonra zaten kişi kendini ispatlamış oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İlk işten sonra ikinci iş, üçüncü işleri bir alo diyebilir belki ama
Tabii tabii. Çünkü çok önemli bu. Hem tedarikçiye haksızlık anlamında hem de işle ilgili daha kaliteli olması için bence firmaların bunu ciddiye alması lazım.
değil mi efendim? Dediğiniz gibi aynı şekilde gerek sigortasız işçi çalıştırımı, gerek yani aynı alanda tedbirsiz bir şekilde tedbir alınmadan işçi çalıştırılması maliyeti düşürüyor.
Yani
Bu anlamda da yani sizin 15'e yaptığınız bir şeyi karşı taraf 10'a yaparken aman burası daha ucuz diye gitmek yerine kaliteli bir şekilde araştırarak gitmek gerekiyor galiba.
ya o da var. Şimdi bizim sunduğumuz hizmet de çok farklı. Yani bizim burada biz son teknoloji makineleri kullanıyoruz.
Şimdi geçen yıl çıkan makineyle bu yıl çıkan makinenin baskı kalitesi aynı olmuyor.
Değil mi? Şu an konuşurken bile bir yeni makine çıkıyor olabilir.
Biz tabii biz sürekli bunu takip ediyoruz ve bunu inceliyoruz. Onunla ilgili tabii şimdi her Türkiye'de ben 50 tane makine markası sayabilirim ama bunların içerisinde 2 tanesi iyidir.
Bu da yaptığınız işin kalitesini artırıyor tabii ki dolayısıyla.
Yani bu iyilerden bir tanesini biz kullanıyoruz haliyle, çünkü bizim riske atacak zamanımız da yok, riske atacak müşterimiz de yok. Ama öbür taraftaki arkadaş görmüyor, ekipmanı görmüyor, yeri görmüyor, sistemi bilmiyor. Telefonla fiyat alıyorlar. Telefonla fiyat alınca da tabii haliyle başları ağrıyor ve çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar.
Başları ağrıyor.
Hani şey önemli değil, maliyetin düşük olmuş, yüksek olmuş önemli değil. Hizmet çok önemli. Yani mesela bir cephe giydirirsiniz, 3 ayda solar gider.
Geri dönüşü yok.
Çünkü kalitesiz makineyle baskı alırsa, ama bir cephe vardır. Hiçbir makinesiyle baskı yaparsınız. Onu
Çıkarmadıkça kullanabilirsin.
3 sene, 3,5 sene garantisi var onun. Solmama garantisi var yani. Biz bunun garantisini de biz kendimiz veriyoruz. Arkasında da duruyoruz. Her türlü sıkıntıda da yanında duruyoruz. Ama öbür türlü arkadaş bir kere yapıyor. Ondan sonra çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar ve bu sıkıntılarla bize gelen dünya kadar da müşteri var.
O zaman şöyle diyelim mi? Eğer başımızın ağrımasını istemiyorsak seçtiğimiz firmaya çok dikkat etmeliyiz.
Evet, çok dikkat etmemiz.
Kaç yıllık olduğuna bakmalıyız, referanslarına bakmalıyız, kullanılan makinelere bakmalıyız ki aynı şekilde mağdur olmayalım.
Evet, kesinlikle. Tabii. Evet.
Ama eğer ki diyoruz Çetin Ozalit'e başvurmuşsak A'dan Z'ye müşteri memnuniyetine odaklı kaliteli bir hizmet alıyoruz ve sonuna kadar da sevgili müşterilerinin arkasında olan bir firma olarak da teşekkür ediyoruz sizlere. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Güneşli İstanbul'dan Çetin Ozalit'ten sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.